Cümlenin başında iki <clears throat> tespit yapıyor. Yani biz dünyaya neye geldik? İki önemli hakikatin altını çiziyor. Birincisi ticaret için. İkincisi memuriyet için.
Memuriyet.
Yani ebedi ve baki alem dünyada kazanılacak. Hayat ebediye dünyada kazanılacak. Dünya fani, dünya fena, dünya muvakkat, dünya sıkıntılı, dünya sancılı, dünya perişan, dünya müşevveş. Kalbin alakasına değmiyor. İnsan beka için yaratılmış. İnsan ebede mebus. Dolayısıyla bir Müslüman yani hayat tarzını, yaşayışını ve felsefesini belirlerken en başta bunun altını çizmesi lazım. Ebedi hayat dünyada kazanılacak, dünyada. Bakın, ahirette hiçbir şey sıfırdan başlamaz. Hiçbir şey. Ahirette her şey geldiği noktadan devam eder. Açı gibi yani. Şimdi iki tane memur düşünün, değil mi? Birincisi diyelim ki birinci dereceden emekli olmuş, öbürü de beşinci dereceden. Şimdi geometri standartlarına göre şu otuz derecelik bir açı, bunu uzat. Sonsuza doğru uzat. Sonsuza doğru uzanırken bu iki çizgi ne olur? Gittikçe açılır. Kapanır mı? Katiyen kapanmaz. Şimdi bir memur birinci dereceden emekli oldu. Diyelim ki yüz lira maaş alıyor. İkinci memur da beşinci dereceden emekli oldu. O da otuz lira maaş alıyor. Şimdi devlet diyelim ki gelecek sene için yüzde yirmi, yüzde otuz ne yaptı? Zam yaptı. Birincisinin yüz lirası neye çıktı? yüz otuza. İkincisinin otuz lirası otuz beşe. İkinci senede tekrar yüzde otuz yaptı. Bakın. Açı ne yapıyor? Açı büyüdü. Gittikçe açılıyor. Yani bu cümlenin altını hayat felsefesi olarak iyi çizmemiz lazım. Ebedi hayat, baki hayat, sermedi hayat dünyada kazanılacak bir. İkincisi, bunun sınaması yok.
İkinci bir alternatifi yok. Mesela bir öğrenci dersten kalır. Değil mi? Öğrenci psikolojisi. Fazla önemli değil yani. Haziran'da geçmezsek Eylül'de geçeriz. Heh, Eylül'de geçirirler. Amcam profesör, dayım da dekan. Eylül'de geçmezsem bir dahaki seneye geçerim. Dört seneye kadar eviri çeviri işi bitiririm. Kıyamet kopmaz. Bakın, bu işin bir daha geriye dönüşü yok. Ya dünyaya geldik ama uyanmadık, ayılmadık, baki hayatı anlayamadık. Keşke bir daha dönsek. Dönüş yok. Bitti. Ne kazanılacaksa burada kazanılacak. <clears throat> Ben gençlere özellikle zaman zaman söylüyorum. Bir Müslümanın diğer bir Müslümana bir nefes marifeti fazla olsa, bir nefes, o ebediyen kapanmayacak. O ahirette ebediyen kapanmayacak. <clears throat> Ticaret için geldik. Değil mi? Yani biz iktisatta tüccarı tarif ederken ne diyoruz? Tüccar nedir? Basiretli, <laughs> basiretli iş adamıdır. Mesela dersimiz ticarette ya, elimiz kaymasın o tarafa. Hı hı.
Tüccarlar da var.
Ha. Basiretli. Basiretli. İki rekat diyor Peygamberimiz. İki rekat sabah namazı. Farzı. Bütün dünyadan daha hayırlıdır. İki rekat namaz. İki rekat namaz. Dünyadan daha hayırlıdır. İnsan ticaret için gelmiş. Tüccar. Ticaretini bileceğiz. Ameli salih. Kulluk. Allah'a kurbiyet. Allah'a yakınlık. Bu bir. Bir de ne?
Memuriyet.
Memuriyet. Memuriyet nedir? Memuriyet intisaptır. Devlete intisaptır. Memur mesaisini, istidat ve kabiliyetini ne yapıyor? Devlete satıyor. Bitti. Ve memuriyet nedir? Memuriyet hizmetkarlıktır. Sen Allah'ın memurusun. Ne demek memuriyet? Allah dinine hizmetkarlık.
Şimdi bu ikisini yan yana getirdiğimiz zaman her Müslüman kendi hayatının murakabesi noktasından bu iki noktayı fevkalade şey etmesi lazım, tezekkür etmesi lazım. Değil mi? Ticaret. Ahiret namına ne yaptım? Ne kazandım? Yani kar zarar cetvelim ne, bilançom ne? Neredeyim yani? İkincisi, yani Allah dinine hizmetlikteki, hizmetteki payım ne? Çapım ne kadar? Hizmetteki yerim ne? Bunu ne yapmamız lazım? Ciddi bir manada murakabe etmemiz lazım.